Kalksak mı artık, ne yapsak? Sen ne yapacaksın? Ben daha bir sürü sokak gezeceğim.
Bir Burak'ın yanına gideceğim baba. Onun çevresi çok. Belki yardımcı olur.
Ben baştan ona bir kızdım ettim ama esaslı çocuk çıktı o da, değil mi? İyi, iyi.
Sen de çok uzaklaşma baba. Gözünü seveyim bak.
Tamam tamam, merak etme, tamam. Vazgeçmedim hala o çocuk.
Vazgeçmedi. Duymuyor. Daha doğrusu duyuyor ama dinlemiyor.
Çocuk evladım o daha çocuk. Büyüyememiş. Babası izin vermemiş büyümesine. Hep babasının gölgesinde kalmış. Şimdi o gölgede gidince ne yapacağını şaşırmış. Biraz sabır. Düzelecek, düzelecek. Kızıma bir şey olmasın da.
İşin garibi de o ya. Büşra evden gitmiş dün gece. Bir meseleden tartışmışlar herhalde. Nereye gideceğini de söylememiş. Aklı çıkmış bunun. Gelmiş bana saldırıyor Büşra nerede diye.
Dur kızım iyi ama değil mi?
İyi iyi döndü baba.
Ha, ha. Hı.
Döndü kocasının yanında.
Hı.
Yani Büşra'ya çok aşık. Ona bir şey yapmaz.
Hı.
Ya benden nefret ediyor, o ayrı.
Ha yok yok Ayşe Hanım, ateşi yok ama biraz midesini üşütmüş gibi.
Bir yerden başlamak lazım.
Ya evet, evet Ayşe Hanım ya. Gelirseniz iyi olur. Annemi özledim, midem ağrıyor <laughs> falan deyip duruyor çünkü yazık.
Merhaba Sevil Hanım, nasılsınız? Ben İlhan Karaçam, okulumuzun ortaklarından biriyim.
Merhaba.
Böyle çok resmi oldu değil mi ya? Pardon. Şey yapalım mı? Bir saniye.
Ayşe Hanım ben...
Çok güzel oldu. Siz de bırakın onu. Bırakın, bırakın, bırakın. Verin. Bırakın, daha sonra devam edersiniz. Ben çok kalmayacağım zaten. Nasılsınız bu arada ya? Sormayı unuttum. Her şey yolunda mı? Yolundadır zaten canım. Neden olmasın? Sonuçta holding yönetmiyorsunuz değil mi? Holding dedim de aklıma geldi. Bizim bir ortak arkadaşımız var.
İlhan Bey siz benden ne istiyorsunuz?
Kızınız. Nerede? Burada okuyor biliyorum. Ama bahçeye baktım yoktu.
Bana bak sakın kızıma bir şey yapmayın.
Sakin. Sakin. Benim seninle hiçbir derdim yok Sevil. Derdimin kiminle olduğunu çok iyi anladım. Otur şöyle.
Otur. Şöyle. Evet. Gönder. Şimdi biraz bekleyeceğiz Sevilciğim.
Hadi bakalım.
Hadi baba.
Ben şu yana bir gideyim. Belki güzel bir şey çıkar kısmetimize.
Tamam baba. Dediğimi unutma ha.
Hı. Tamam, tamam, tamam. Sen de dikkat et. Sen nasıl gideceksin? Para var mı yanında?
Elif'in arabası bende.
He. Ver kızın arabasını gel.
Vereceğim baba, merak etme.
Hı.
Burak'la buluşacağım yere o da gelecek. Orada teslim edeceğim ben.
Tamam, iyi, iyi. Hadi Allah'a emanet. Hadi.
Sen de baba.
Hı.
Patladın, patladın.
Sevilciğimle sabah sabah delirmeceler. Sen de gelsene, su çok güzel. E hadi.
İyi misin? İyi misin? İyi misin Sevil? İyi misin? Nerede o?
Arayacak mısın? Üzüm yok Kadir. Üzüm kayboldu. Üzüm yok.
Öldüreceğim seni. Öldüreceğim seni.
Kayınço, ne haber? Ne yapıyorsun? Kayınço diyorduk değil mi? Karıştırmadım.
Ne yapıyorsun lan sen? Ha? Çocuk kaçıracak kadar düştün mü lan sen? Kes lan kes! Kes! Aşağılık herif. Çocuk ulan o daha çocuk. Nerede lan üzüm? Nerede?
Evet. İşte duymak istediğim panik bu. Sevdiklerini kaybetmenin korkusu. Çok acayip değil mi? İnsanın adrenalinden eli ayağına dolaşıyor değil mi Kadir? Sana tavsiyem biraz otur. Birazdan daha da başın dönecek.
Ulan aşağılık herif. Sen çocuğa zarar verecek kadar düştün mü lan?
Hey, hey, hey. Hayır. Kimseye zarar vermedim henüz. Üzümcüğümün canı dondurma istedi. Abileri de ondan dondurma ısmarladı, o kadar. Şimdi kapının önünde hanım hanımcık oturuyordur. Bir bak bakayım orada mı?
Anne. Anneciğim gel, gel yavrum. Oh, aşkım.
Ben sana dedim, tavşan uykuları uyu dedim. Bunlar daha iyi günleri. Günün birinde aynı anda iki ayrı yerde olman gerekecek. Benim gibi. Ve olamayacaksın. Birini seçeceksin. Diğeri içinde kalacak. Bir şey soracağım. İnsan vicdan azabından ölür mü Kadir? Ne dersin? Ha. Bu arada Sevilciğime söyle. Kovuldu.
Oh, oh canım. İyisin, değil mi? Oh. Ha? Ay.
Sen biraz sakinleş Kadir'ciğim. Heyecanın insin. Ondan sonra devam edeceğim. Luna Park'taki hız trenleri gibi bir aşağı, bir yukarı, bir aşağı, bir yukarı.
Bir daha asla ama asla yabancılarla birlikte gitmeyeceğim.
Bir daha söyle.
Bir daha asla ama asla yabancılarla birlikte gitmeyeceğim. Ama anne, onlar yabancı değildi ki. Senin yanına gelen amcanın arkadaşlarıydı. Patronunmuş senin, öyle dedi.
Ne olursa olsun. İlk önce gelip beni göreceksin. Bana haber vereceksin. Tamam mı kuzum? Tamam mı?
Özür dilerim.
Tamam. Oh, tamam. Hadi bir tanem sen git oyun oyna. Tamam mı? Geliyorum ben de birazdan. Tamam.
Sevil affet.
Kadir. Seni çok seviyorum. Çok özlüyorum. Ama ben bu yaşadığım şeyi bir daha yaşayamam. <laughs> Yaşayamam.
Ben seni kesinlikle hayatımda istemiyorum artık. Lütfen bir daha bana bunu yaşatma.
Seninle birlikteyken ne çekersem çekeyim bir yanım hep cennetti. Sana bu cenneti hiç gösteremedim. Bu da benim hatam olsun. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Ne yapıyorsun evladım burada? Birine mi baktın? Hayırdır?
Ayağa kalkmaya çalışıyorum amca.
Oturabilir miyim?
Tabii.
Ah. Ah. Ah.
Demek ayağa kalkmaya çalışıyorsun ha? 55 yıllık eşimi kaybettim geçen hafta. Bir günümüz bile ayrı geçmedi. Bir gün. Çocuklar desen biri Almanya'da, diğeri Kanada'da. Torunlar desen hiçbirisi Türkçe bilmez. Telefonda birbirimize öyle bakarız. Haftanın her günü işim vardı benim. Hanımı doktora götür. Eczanesine git, ilaçlarını al. Fizik tedavisi, arkadaşlarla buluşması derken bir gazete okumaya zamanım olurdu. O da bir saat anca. Şimdi ev bomboş. Sessiz. Hanımın oturduğu koltukta hakeza. Kahveye gideyim dedim. Ömrümce gitmemişim ki. Parka gittim. Bütün güvercinleri kapmışlar, doyurmuşlar bankçılar. Zaten otursam da arkadaşım gelecek deyip kaldırıyordu. Ben şimdi ne yapayım? Bu soru değil. Sitem. Sana da değil evlat. Yanlış anlama. Hayata. Şimdi ben bu halimle ayağa kalkabiliyorsam hala, sen de haydi haydi kalkarsın genç adam. Hadi. Daha her şey bitmedi.
Sağ ol amca. Allah çıkarsın karşı.
Sağlıcakla kal evlat.
Ne istiyorsun benden?
Acı çekmeni istiyorum. Ne isteyeceğim?
İşlemediğim bir suçun cezasını çektiriyorsun bana, farkındasın değil mi?
Sen kendini istediğin şeye inandırabilirsin. Ama beni asla. Sen hayatıma girdiğinde babam vardı benim. Ama şimdi yok. Sıra şimdi diğer oyunumuzda.
Denize çok yakın oturuyor. Ayağı kayıp köşeye kafasını vuracak diye çok korkuyorum. Uyar şu çocuğu.
Sabrımı zorluyorsun İlhan.
<laughs> Neyimi alacaksın elimden? Hı? Neyimi alacaksın? Büşra'dan başka kimim kaldı benim?
Aç şunu Kadircan. Aç şunu.
Her şey yolunda mı?
Yardımına ihtiyacım var. Sana bir numara göndersem nerede olduğunu bulabilir misin?
Gönder hemen.
Kadircan! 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 Ne yapıyorsun oğlum orada?
Amca.
Bekle orada, bekle. Oğlum sen beni öldürmeye mi çalışıyorsun?
Amca iyi misin?
Niye bakmıyorsun lan telefonuna?
Ya moralim bozuktu biraz, sessize aldım ben de. Ama seni gördüm daha iyi oldu. Bizimkiler iyi değil mi?
Tövbe tövbe.
Amca ne oluyor ya?
Elinin körü oluyor. Niye bakmıyorsun oğlum telefonuna? Gel. Ne yapıyorsun sen burada?
Ya dedim ya moraller bozuktu. Biraz hava alayım diye.
Araban yok mu oğlum senin? Vermedi mi amcan? Kredi kartın da vardır cebinde, paran da vardır. Ne işin var el alemin teknelerinde?
Ya amca ben Yusuf Emine hediye aldım ama nasıl vereceğimi bilemedim. Hani versem de alır mı, kafama mı atar? O atmasa da babam atar zaten. Kaldım böyle.
Baba! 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 Baba iyi misin baba? Baba beni duyuyor musun? Baba! Baba!
Nasıl büyük bir korkuymuş değil mi? Nasıl hiç düşünmeden attın kendini alevlerin arasına. Ben çok acı çektim Kadir. Biraz da sen çek istiyorum. Hadi çık bakalım oradan çıkabilirsen. Ha bu arada bir arada çay içmeye gel bize. Ne de olsa biz bir aile değil miyiz?